Türkiye, Suriye'de Dürzilere destek için İsrail'in emriyle yola çıkan Y P G konvoyunu vurdu. Araçlar imha edildi, hayatta kalan unsurlar geri çekilmek zorunda kaldı. Erdoğan bu hamlesiyle hem Y P G hem de İsrail'e açık mesaj verdi. Suriye'yi yedirmeyeceğiz. Konvoyun vurulmasını saha bilgisi olarak canlı yayında Türk komutan açıkladı.
Durabilir. Fakat bir saha bilgisi var.
Ondan haber... O...
Onu bakın söyleyeyim. Hani e, bunun üzerinden, yani saha, saha gerçekliği üzerinden analiz yapalım. Bunu ilk birinci gün denediler.
Evet.
Denediler ve kimliği belirsiz e, hava araçları tarafından da etkisizleştirildiler. Kimliği belirsiz e, hava araçları tarafından da etkisizleştirildiler.
Ben tam bunu söyleyecektim. Ee, yani öyle bir şeye Türkiye seyirci kalmaz.
Evet, orada işte Türkiye devreye girer yani. Tutup da onların daha güneye girmesi, gitmesini engelledik ilk gece.
Bu Hakan Fidan'ın yerinizde durun, çok fazla
Evet.
Evet evet.
kıpraşmayın demesinin sebebi o değil mi?
Birinci gece, birinci gece bakın herifler oradan konvoy
Y P G'nin bir takım hareketlilik içerisinde olduğuna ilişkin duyumlar da e, alınıyor. Onlara da e, mesajımız aman diyeyim, yani buradaki karışıklığı fırsat bilip e, istenmeyen bir e, duruma e, girişmesinler. Aksi takdirde fırsatçılık beraberinde büyük bir riski getirir.
yetmiş araçlık mı seksen araçlık mı konvoy yapıp güneye geleceklerdi.
Evet evet orada hatta
Ee, orada e, bizimkiler e, o konvoyu vurdular. Yani saha bilgisi olarak aldığımız bilgi bu. Resmi olarak bir şey diyemeyiz. Bu bizim saha bilgimiz yani, hani teyide muhtaç. Ama durdular, gidemediler.